İyi geceler arkadaşlar. Yarın 19 Mayıs Will Rogers Downs tahminlerimi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle bugünden bahsedecek olursak bugün maalesef başarısız bir gün geçirdik. Dün 2 altılı 2 beşli bulmuştuk ama bugün herhangi bir şey yok arkadaşlar. Yarınki Will Rogers Downs tahminlerimi vereyim arkadaşlar. Birinci koşu 7'li plase birinci üçlü ganyan ayağı. 2 at önereceğim buraya arkadaşlar. 7 ve 10 diyorum arkadaşlar. 3 ve yukarı İngilizler maiden yarışı arkadaşlar. İkinci koşu altının birinci ayağı şartlı bir yarış. 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum dişilere ait arkadaşlar. Dişilere ait yarışlarda genelde sürpriz olur. Buraya 6 at vereceğim. 3, 4, 5, 7, 8, 10 arkadaşlar. Üçüncü koşu altının 5. ayağı, pardon altının ikinci ayağı, beşli ayağın ilk ayağı, 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum arkadaşlar. Çok zor bir yarış arkadaşlar. Ben 10 at önereceğim. Yalnız burayı kapatmanızı tavsiye ediyorum. Vereceğim atlar 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 arkadaşlar. Dördüncü koşu altının üçüncü ayağı. Arkadaşlar buraya 2 at vereceğim. Maiden 3 ve yukarı İngilizler 1100 metre kum. Alternatif tekim 7 numara arkadaşlar. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum ben bu atın. Tek rakip önereceğim. Orayı 2 numara arkadaşlar. Beşinci koşu altının dördüncü ayağı. Arkadaşlar burayı hiç ayrımsız. Hepsi diyeceğim. Şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizler 1100 metre kum arkadaşlar. Burada ayrım yapmaksızın hepsini yazacağım arkadaşlar. Tavsiyem de hepsi. Her ne kadar çok olacaksa da hepsi diyorum arkadaşlar. Altıncı koşu şartlı 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar son iki aya banko vereceğim. Burada ilk bankom 3 numara banko arkadaşlar. 7. koşu altın son ayağı 3 ve yukarı İngilizler 1100 metre kum. Arkadaşlar burada da 6 numarayı banko önereceğim.
Yani bugün iki bankomuz, bir alternatif tekimiz var. İki ayağı da kapatacağım arkadaşlar. İlk ayak dediğim gibi 6 at. İkinci ayak hepsi. Üçüncü ayak dileyen 7 numarayı tek yazabilir. Yanına at yazmak isteyenlere 2 numara. Dördüncü ayak hepsi. Beşinci ayak 3 tek. Altıncı ayak 6 tek arkadaşlar. Umarım doğru bir kurgu kurmuşuzdur bugün. Hepinize şimdiden bol şanslar. Hayırlı geceler arkadaşlar.